Yaygın inanışın aksine Muhammed peygamber son elçi değildir arkadaşlar. Burayı çok dikkatli dinlemenizi istiyorum ve ayetler ışığında gideceğiz. Mutlaka siz de ayetleri açın. Verdiğim ayetleri kendinizde gidip mutlaka teyit edin. Başlıyoruz. İlk olarak vereceğim ayet otuz üçüncü sure Ahzab suresi kırkıncı ayet. Arapçasına bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. مَا كَانَ Muhammedun eba ehadin min ricalikum ve lakin Rasulullahi ve hatemen nebiyyin. Burada duruyorum. Ne okudum ben size? Muhammed aranızdan herhangi bir erkeğin babası değildir. O Tanrı'nın bir elçisi ve son peygamberdi. Son nebi. Arapçasına gidiyoruz hemen. Ve lakin Rasulullahi ve hatemen nebiyyin. Son Resul değil. Bu ayete giderek Muhammed peygamberin son elçi olduğunu söylüyorlar. Son elçi diye bir ifade yok arkadaşlar. Kur'an'ın neresine bakarsanız bakın. Şimdi iki tane kavram ortaya çıktı. Resul kelimesi ve Nebi kelimesi. Biraz kafanız karışabilir ama tane tane anlatmaya özen gösteriyorum. Resul ne demek, Nebi ne demek? Bunu tekrardan biz Kur'an'a soruyoruz arkadaşlar. Üçüncü sure seksen birinci ayet. Videoyu durdurup gidip kendiniz bakabilirsiniz. Üçüncü sure seksen birinci ayette arkadaşlar en baştan şu şekilde geçiyor. Ve iz ehazallahu misakan nebiyyine lema ateytekum min kitabin ve hikmetin. Şimdi burada duruyorum. Türkçe, Türkçesi nedir bunun? Tanrı şunu diyerek peygamberlerle, nebilerle bir antlaşma yaptı. Size kutsal yazı ve bilgelik vereceğim. Kitabın ve hikmetin. Arapçasında da kitabın ve hikmetin. Yani nebilere Rabbimiz kitap vereceğini söylüyor. Kutsal yazı vereceğini söylüyor. Muhammed peygamber de bir nebiydi. O bir kutsal yazı aldı. Kur'an. Musa, İsa, İbrahim, Nuh bunların hepsi nebi. Kendi kutsal yazılarını aldılar. Burada Nebi'nin kutsal yazı aldığını öğrenmiş olduk. Şimdi elçi kelimesi de arkadaşlar ileten. Kutsal yazı alan değil, ileten. Var olan kutsal yazıyı ileten. Elçilerin de üç tane kriteri var. Yalnızca Tanrı'ya çağıracak, hiçbir ücret istemeyecek ve diz çöktürücü bir kanıt olması gerekiyor. Örneğimiz Reşat Halife bin dokuz yüz yetmiş dört yılında on dokuz mucizesini keşfetti. Rabbimiz ona ihsan etti ve hiçbir ücret istemedi. Matematiksel bir mucize sundu önümüze. Diz çöktürücü, test edilebilir, reddedilemez fiziksel bir delildir arkadaşlar. Mesela Salih'in devesi vardı. Onun da bir kanıtı oydu. Bundan sonrasında diğer videoda devam edelim arkadaşlar. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Esenlikler diliyorum.